Aptala bak.
Kimlerden duydum bilmem bu anlamsız hikayeyi. Başlangıcı olmayan bir şeyin sonu da olmaz ki. Seni unutturması gerekmiyor hiç kimsenin. Unutacak bir şey varsa bak kolumdaki izlerin. Şarkımız falan yok, dizileri de hiç sevmedim. Sırf sen mutlu ol diye birçok şeyden de vazgeçtim. Neyse, kabullenmişsin duyduklarını. Benim her şeyim sendin, şimdi bize ne kaldı?
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Bana tek inanmayan sensin. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle gülen de sensin. Sen ona aşıksın, sen aşıksın, sen ona aşıksın.
Ya kanka O da burada burada.
Bitecekmiş meğer.
Bugün git ya da kal, sen bilirsin. Yarın nasıl olsa geri gelirsin. Madem çok dert ettin, sen öğret her şeyi o zaman. Kahvemde süt de yok, uykum gelmiyor senden sonra. Saçlarıma elinden başka kimsenin eli değmez. Benim sevdiğim kadın bu kadar kolay vazgeçmez.